Abdülhamit'in Ruslar için idam ettirdiği Sivaslı asker, Halim Balkanlarda görev yapan Rus konsolos Rostkovski, bin dokuz yüz üç yılında Manastır'da sivil giyimde olduğu halde kendisine selam vermeyen Osmanlı askeri Halim'i kırbaçladı. Ona ağza alınmayacak küfürler etti. Halim Şerefli her askerin yapacağını yaptı, silahını çekti ve elçiyi vurdu. Türk askerinin şerefini koruyan Halim ve nöbet arkadaşı Abbas mahkemeye çıkartıldı. Üç günde karar verildi, karar idamdı. Padişah Abdülhamit'in kararı bozacağı beklendi fakat karar onaylandı. Halim idam edildi. Rus elçisinin ailesine büyük bir tazminat ödendi. Halim'in suçsuz olduğunu ifade eden görgü tanığı nöbet arkadaşı Abbas'a ve diğer şahitlere bile on beş yıl hapis cezası verildi. Rusya'dan özür dilemek için birkaç pare top atışı yapıldı. O top atışlarını yaptıkları subay çok öfkelendi. Gözlerinden yaşlar akarken dişlerini ve yumruklarını sıktı. Yemin etti, şerefli Türk askerini bu duruma düşüren Hamit'ten bunun intikamını alacağım dedi. O subay kimdi? yirmi yedi yaşında devrim yapan meşrutiyeti ilan ettiren, istibdadı bitiren Abdülhamit'i tahttan indiren İsmail Enver Paşa'ydı.